Zamanında bakarken ölçersin bitersin. Menfaat veya arkadaşlık ayrı bir şeydir. Gelebilir. Sevdi, seviyorsan eğer yanlışları varsa onunla yollarını ayırırsın, ayrı bir şey ama arkadaşlar zarar da getirebilir, fayda ayrı bir şey. Faydası da vardır, zararı da ayrı ama dostluk, arkadaşlık farklı bir şeydir. Dostluk, arkadaşlık, inandığın şey yaptığın. Ben mesela herkes bugün soruyor bana, Aziz Yıldırım'la görüştüm. Ay görüşmedim. Çıktı mesela, görüştüm mü? Bir ziyarete gidenler, hayır o beni ararsa hayırlı olsun derim. Cezaevindeyken görüştüm. Orada ihtiyacı vardı. Dışarıda, dışarıda benim onunla şu an
Ha. Bu dakikadan sonra, bu dakikadan sonra Fenerbahçe'nin Aziz Yıldırım'a ihtiyacı var. Ama başkan olarak değil, eski bir başkan olarak. Artık anla, UEFA içinde, Türkiye'deki nabzın düşmesi içinde, Türkiye'deki sosyal asa- asayiş içinde Aziz Başkan Fenerbahçe birlikteliği artık ikisine de zarar verir Sinan.
Onursal Başkan.
hocam bir şey söyleyeceğim sana. Ya buna bırakalım, Fenerbahçe camiası karar versin.
Sinan.
Yargıtay, devletin yargı organı, Ankara'daki Yargıtay karar versin. Biz bekleyelim.
Peki.
Yani bu adam çıkmış bugünden hemen diyorsun ya bırakın bir nefes alsın. <laughs> Evinde otursun iki üç günde beş günde geçirsin. Ondan sonra bakalım bir süreci yaşayalım. Bu ülkede yüz elli seneyle yargılanıyor. yirmi sene ceza alıyor. Yargıtay bozuyor, tekrar dönüyor.
Çünkü çünkü bundan sonra neler olacağını söyleyeyim mi?
Hiçbir şey bilemez.
Söyle.
Biz değil. Fenerbahçe iç bünyesinden yavaş yavaş sesler hortlamaya başlayacak. Sesler şu şekilde yankılanacak semalarda. Şimdiye kadar Fenerbahçe düşmanlarını hep Rasim, Ahmet, Kaan ve onun gibi yancı kılıklı, basında iş yapan, Fenerbahçe'yi kötüleyen insanlar olarak biz bunları lanse ettik.
Erman.
Yancı kılıklı ya.
Bu, biz bu lanse ederek, dinle bir dakika kardeşim, biz düşmanları hep karşıda ararken bir taraftan da Fenerbahçe'ye operasyon yapılıyor.
Evet.
Fenerbahçe Atatürk'ün kalesi derken bütün camiayı kenetledik. Bu psikolojik harp taktiği yüzde yüz tuttu. Ne dedik? Rasim Bağdat Caddesi'ne gidemez. Ben Suadiye'ye gidemem.
Ya daha dün orada.
Bir avukat bağlayamıyoruz mu?
Buna mukabil, bir dakika abi konuşmamı kesmeyin. Buna mukabil.
Ya hocam bir nefes alalı, yoruldun Allah.
Niye beni konuşturmuyorsun?
Para niye mi konuşuyorsun?
Niye konuşturmuyorsun?
<laughs> Ya hocam niye konuşuyorsun?
Sinan niye ben konuşurken?
Üç buçuk saattir konuşuyorsun.
Ne var? Ben yanlış şeyler mi söylüyorum?
Hepsini seyrediyoruz. Doğru söylüyorsun.
Ama bu çok hayati bir şey Sinan. Sinan, Fener...
Ya kimin hayatı hocam?
Efendim?
Kimin hayatı? Hayatı bir şey dedin, kimin hayatını ilgilendirir?
Hem Aziz Yıldırım'ın hem
Hadi.
Aziz Yıldırım hayatı seni ne ilgilendirir hocam?
Fenerbahçe'nin.
Boş ver.
Niye?
Aziz Yıldırım hayatını niye ilgileniyor senin? Hayatı bir şey diyorsun, gerek yok Aziz Yıldırım hayatını ya.
Peki benim Fenerbahçe ile Aziz Yıldırım arasındaki bu birliktenin ayrılması konusu niye rahatsız etti seni?
Hocam senin Aziz Yıldırım'la birlikte falan alakası yok hocam. Aynı şeyleri ve söylüyoruz. Ve yoruldun biraz, dur dedim. Onun için bir avukat bağlayalım.
Ben ben yorulmadım ben.
Anlatsın bize yargı sürecini. Yargıtay bir bağlasın arkadaşlar bakalım.
Arkadaşlarımız, arkadaşlarımız
Ya hocam
<laughs> Çok iyiydi Sinan ya.
bir de isim.
Bu çok iyiydi ya. Ben çok beğendim Sinan burası ya.
Şimdi
Niye? Sen ne, sen niye güldün?
Yargıtay Yargıtay'ın ne zaman Yargıtay'ın ne zaman karar vereceğini
Kaan niye gülmüş? Onu sorsana sen, bir televizyoncu.
Ya
Kaan niye gülmüş?
merak ediyoruz.
Rasim.
Siz niye güldünüz?
Onu mu soruyor?
Evet.
Ya konuşurken şu telefonlara bakmayı bırakın. Demin bana gelen bu
Ama istihbarat geliyor. Egemen
Dur.
istihbarat geliyor da şimdi bakın
Korkmaz'ı öyle öğrendik biz.
Dur dur bırak onu.
beyler.
Heh, sana ne geliyor?
Bana bana yok yok onun için değil, demin bir şeyler söyledi Rasim de senden gelen bir bilgiyi teyit etti de o yüzden şaşırdım.
Egemen ayrılmış mesela. Bugün Beşiktaş sezon açmış. Sezon açmış mesela.
Şimdi bakın, Aziz Yıldırım'ı hakikaten bir rahat bırakalım.
Bir düşünsün adam. Hakikaten zor bir dönemden geçiyor da.
Ya bırakacağı varsa da hocam bu akşamki söylemlerinden sonra <laughs> bırakmaz biliyor musun?
Ya bir dakika ama Sinan, Sinan sen de çok e, şey yapıyorsun bence yani.
Ne yapıyorum?
Yani çok müdahil oluyorsun.
Neyi müdahale?
Ne bağırıyorsun ya?
Ha neye müdahale oluyor abi? Neye müdahale oluyor?
<laughs> Hoca konuşuyor ki.
Hoca üç buçuk saattir konuşuyor. Biz sadece hoca araya giriyoruz. Bir, bir iki kelime söylüyoruz.
Hayır hayır, bence o Aziz
Ne alakası var?
Şimdi asıl asıl sorun şu.
Yıldırım'a Aziz Yıldırım anlamında söylüyor.
Aziz Yıldırım'ın yapabileceği en büyük hizmet. En büyük hizmet. Türk futbolundaki bildiği her şeyi, hesaplaşmayı.
Heh, çok güzel. Anlatmak.
Bakın bunu hep söylüyoruz. Bu ülke futbolu hesaplaşmadan, yüzleşmeden. İyi tabir seçmeye çalışıyorum. RTÜK'e takılmayayım diye. Suçu yapana suçlusun diyerek. Bu illaki e, ağır, ağır ceza mahkemesinin ve üç Temmuz'dan gelen süreci bahsetmiyorum.
Tapu olması şart değil. İlk yarı maç alan, ikinci yarı maç satan adamlar.
Herkesin herkesle medyadaki ilişkileri, herkesin bütün kulüplerdeki ilişkileri, kulüp başkanlarının ticari ilişkileri, futbola nasıl tahan diyor ya, kimse girmez bu işe, bedava para harcıyorlar bu insan.
Kim varsa.
Yok canım öyle bir şey.
Palavra ya. Herkes cebini dolduruyor.
Yok, yok öyle bir şey. Yani e, bütün bu çıkar ilişkileri. Ya bir tek ricam var. Hem kamu, e, kamu vicdanı açısından hem de Türk futbolunun, Türk sporunun yeniden yapılanması için Maliye Bakanlığı'na buradan suç duyurusunda bulunuyorum. Bütün kulüplere, yüz kırk iki tane kulüp varsa yüz kırk iki tanesi profesyonel kulübe. Lütfen mali operasyon düzenleyin.
Eyvah. Bir tane kulüp kalmaz.
Lütfen. Başka türlü düzelmeyecek. Ne kamu vicdanı düzelecek.
Müfettişleri göndersin mi?
Daha önce de sanki buna benzer bir şey söylemiştiniz.
Hep yaptım.
Evet, hatırlıyorum.
Ben yıllardır söylüyorum bunu. Bu çarpık sistem. Bu birbirini kollayan körler sağırlar, birbirini ağırlar. Bunlar hep aynı yerde yemek yerler, aynı yerde içerler, aynı yerde yazarlar, aynı yerde çizerler. Bu ekip değişmez. Bunlardan Türk futbolunu kurtaralım. Bunlardan kurtulmanın da başlangıcından beri.
Paper Moon ekibi bu.
Ya Peppermoon, masa, yani ben burada bir, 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 bir zihniyeti anlatıyorum.
Bir, bir zihniyeti anlatıyor size.
Yani e, her şeyi manipüle ederler. Bakın şimdi bakıyorum bugün tweetlere, Fenerbahçe başkanlığına için işte şunun önünde ismi çıkar filan gibi konuşan adamlar var.
He, sen bu operasyoncu medya müdürlerini diyorsun.
Aa, ben müdür, sırf müdür olsa iyi.
Ne medya adamları.
Şimdi bakın e, bunları da bu operasyoncu yapan onların yine
Ama onlara Sinan Engin de karşı.
su ve yol veren, onlara yol veren kişilerdir.
Sinan Engin de karşı onlara.
Bunları da yol yapan onlara yol veren kişilerdir.
O zaman Aziz Yıldırım'a söyleyeyim.
Bırakalım Fenerbahçe kendi içini, kendi iç e, sağlığını veya kendi iç demokrasisini kendi işletsin. E, Aziz Başkan kararı neyse onu versin. E, zaten dediği gibi Sinan'ın da e, şeyden sonra Yargıtay, Yargıtay'da ya suçlu bunu zaten bırakmak mecburiyetinde. Ama ben şunu görüyorum ve çok korkuyorum bundan. Açık söyleyeyim. Yani korkuyorum derken e, abartılı bir kelime oldu belki ama çok çekiniyorum. Fenerbahçe üzerinden hesaplaşma, ki Fenerbahçe'nin kendi içinde konuşuyorum. Hesaplaşma devam, Aziz Bey'den sonra devam edecek gibi geliyor.
Bak ben e, programı başlarken, Kaan programı başlarken bir şey söyledim.
Bu çok hoş değil.
Bundan sonra Aziz Başkan da oturup düşünmüştür. Bir takım dersler çıkarmıştır dedim. Vereceği demeçler, bir takım kutuplaşmalar oldu camialar arasında. Artık sertleşmeleri bırakmak lazım. Belki bir hafta sonra kendi kararıyla Fenerbahçe Başkanlığı'nı bırakıyorum da diyebilir. Bunu hiçbir şey bilemiyorum. Onun için diyorum ki bu daha yok, çok taze yeni bir süreç.
Tabii.
Bu bir zaman geçsin. Bu bir zaman geçsin. Yani e, biz yani e, burada bazı şeyleri söylüyoruz zaten yani. Söylüyoruz. Söylemedik değil ama dediğim gibi ama bu sene bu sene <clears throat> Türk futbolunda hep bunlar konuşuldu. Ve bu insanlar hep cezaevlerinde.
Ya öyle adamlar gördüm ki Sinan bu sene. Bu sene bak ne oldu biliyor musun? Bu dava sürecinde kimse kazanmadı. Herkes kaybetti. Herkes kaybetti. Başta Türk futbolu olmak üzere herkes. Fenerbahçe, Beşiktaş, Aziz Yıldırım şu bu değil.
Tabii.
Herkes kaybetti. Kazananı yok. Bir tek şey var kazanç. Türk futbol dünyasının ne kadar tabana vurmuş, dibe vurmuş, iğrençlik içinde, bataklık içinde olduğunu gördük. En büyük kazancımız bu oldu.
Doğru.
Çünkü eskiden hep denirdi. Bunlar var işte var, ispatlayın filan.
Bir adım ötesinin
Bu iğrenç ilişkileri tapelerde gördük. Bu bile, bu bile, bu bile bir tek kazanım budur.
iğrenç. Hele açıklanmamış tapeler öf öf.
Tek kazanım budur.
İkili diyaloglar. Ee, şöyle yapalım.
Hele açıklanmamış tapeler var ya, bunun bir izni mizni çıkarsa.
Onu ben görmedim.
Bak bunun bir izni mizni çıkarsa var ya. Yani yapmasınlar kimse yani.
Peki Yargıtay'ı e, açık Yargıtay zamanının kararının ne zaman açıklanacağını e, konuşmak istiyorum. E, bu yönde de bir e, öngörünüz olacak.
Evet. Şimdi önce ben şunu söylemek istiyorum.
Rasim Ozan Kütahyalı.
Bir kere bir.
Az sonra olarak da girdik. Çok sayıda da soru geliyor.
Bu konuda.
Evet.
Şunu söyleyeyim. Bir. Bu e, kararın bu kadar hızlı alınması çok yararlı oldu. Ergenekon'da, K C K'da, Balyoz'da da hakimler Mehmet Ekinci ve ekibinin örnek almalı diye düşünüyorum. Ee, böyle bitmesi. Çünkü geciken adalet, adalet değildir. Bu çok güzel ve çok hem derinlemesine bir soruşturma, derinlemesine bir muhakeme ve bu noktaya gelindi. Yargıtay safhası da en geç Ekim sonunda biter. En geç Ekim sonu. Çünkü iki bin on iki içinde biteceğini kalıbım basarım. iki bin on iki içinde bu iş bitecek. O kesin.
Yanlış bir laf ediyorsun. En geç Ekim sonu dediğin üç ay sonra.
Evet.
E o,
En geç yani.
Ağustos'ta da adli tatil var.
sonra da diyorsun ki iki bin on iki diyorsun.
Hayır yani en şunu söylüyorum yani hayır hayır en erken değil.
En erken Ekim demek istiyorsun.
Ekim sonuna kadar benim tahminim ama diyelim en maksimum iki bin on iki içi diyorum. Yani Ekim sonu tahminim.
Aralığa kadar.
Aralığın sonuna kadar.
Aralık sonuna kadar. iki bin on iki içinde bu iş biter. Ekim diyorum. Ekim ayında çıkar. Yargıtay kararı ne olur? Bence Yargıtay'ın kararının ne olacağını herkes biliyor.
Birebir olmayan kimi kararlar olabilir ama köklü bozma olma ihtimali, biz burada eğer teorik konuşursak, mesela teorik zırvalama yaparsak, heh, ben girmiyorum.
Ya bunlara girmesek be. Girme yani, bırakalım.
Girmiyorum. Sevgili Kaan, bak ben burada umut tacirliği yapacak değil. Benim tek söylediğim şu. Bence Ahmet Çakar'ın düşündüğü şudur. Açık söyleyeyim. Ahmet Çakar şuna inanıyor. Ama ben evet, yok canım, zihnimi yine okumuyorum.
Zihin okuyorsun yine.
Herkesin, herkesin okuduğunu tercüme ediyorum. Hani vardır ya Dummers for the şey. Bu diyor ki Aziz Yıldırım başkanlıktan çekilirse, uzlaşmacı davranırsa bir daha içeri gir, girmeyecek şekilde Yargıtay onar. O da bir daha içeri girmez.
Ben, ben öyle bir şey demiyorum. Ben öyle bir şey demiyorum.
Sen ben ben yorumluyorum.
Uzlaş, uzlaşma
Benim yorumum,
Ben, ben öyle bir şey demiyorum
derken
yorumum özgür.
kardeşim.
Yorumum özgür. Sen öyle demiyorsun, ben senin dediğini yorumluyorum. Fakat bence bu doğru değil.
uzlaşma uzlaşma
Uzlaşma bu iş olmaz. Eskiden böyle gel yavrum akıllı ol. Ha, o, o mahkeme safhatında olabilirdi ama mahkeme safhatında Aziz Yıldırım meydan okumayı tercih etti. Tek meydan okuyor ama son dönemde bir iyileşme var. Orada Sinan Engin'e katılıyorum. Yani değişti. Ona başka birileri bence biraz gazdan verdi, emin değilim. Yani geldi Atatürk'ün kalesiyiz, laikliğin kalesiyiz, bilmem ne.
Bence benim tanıdığım Aziz Yıldırım, uzaktan hiç tanımadım hayatımda, bir kere konuşmuşluğum var.
Aziz Yıldırım.
Benim algıladığım Aziz Yıldırım önce hesaplaşmaya kendi yakın çevre, kendi yakın çevresinden ve içinden başlar gibi geliyor.
Ama senin dediğin çok önemli. Senin dediğin çok önemli. Aziz Yıldırım yapacağı tek şey vardı. De- demişti ya Aziz Yıldırım. Tarih on iki on üç Temmuz iki bin on bir. Dikkat ederseniz o günlerde Aziz Yıldırım'a vurma günleriydi. Herkes vuruyordu. Daha savunan yoktu. Sonradan bu isimler azaldı, azaldı, azaldı. Aziz Yıldırım muhalifleri olarak bir üç kişi falan kaldı. <laughs> O kadar daraldı ki herkes öbür tarafa geçmeye başladı. Kimi beni arayıp ya tapeler rezalet diyen televizyoncular Fenerbahçe'ye hava dönüyor falan diye yazılar yazdılar. Yani böyle Türk medyasında havaya göre davranan yavşak gazeteci tipinden Türk medyası kurtulmalı. Bu çok önemli bir şey. Tamam, hava mava değil. Evrensel hukuk ortada. Ne oldu? O günlerde Aziz Yıldırım çok iyi bir açıklama. Çünkü ben birebir takip ettiğim günler. Beşiktaş Adliyesi'ne gidiyor falan. Dedi ki adliye koridorlarından mesaj gönderdi. Daha o zaman ifade süreci. Bir konuşursam hepinizin defterini dürerim dedi. Aziz Yıldırım aynen bunu söyledi. Bir konuşursam hepinizin defterini dürerim dedi. O gün hava döndü. Bey Fenerbahçe camiası belli başlı isimleri o ana kadar şunu söylüyordu. Aziz Başkanımıza teşekkür ederiz. Bize çok büyük katkıları oldu. Ama böyle bir şike davasında ismi geçti. Fenerbahçe'nin kirlenmemesi lazım. Aziz Yıldırım istifa etsin. İsim isim gösteririm. İlk on gün. Erkut sen de biliyorsun. Sonra herkes hatırlasın. Adliye koridorlarından, Beşiktaş Adliyesi'nden bir ses yükseldi. Konuşursam hepinizi yakarım. O günden sonra hava döndü. Şimdi Aziz Başkan'dan ben rica ediyorum. Türk milleti adına rica ediyorum.
Sayın Aziz Başkan, lütfen milletin defterini dürünüz. İlk yarı maç alan, ikinci yarı maç satan, kulübünü böyle yöneten, bununla da gurur duyup rakı masalarında bunu anlatan başkanlar dışarıdayken, keyif yaparken sizin bu halde olmanız hepimizi üzüyor. Bunu çok büyük bir samimiyetle söylüyorum. Sizin görüşünüzün muhalifi bir insan olmamakla söylüyorum. Yani sportif görüşünüz. Ama bunlar söylenirse ancak bence büyük bir yarar olur. Bakın hocam Ahmet Çakar'ın bir yazısı var Temmuz başında. Lütfen konuş Aziz Başkan. Türkiye bunu bekliyor diye. Hatırladın değil mi?
Doğru.
Artık Aziz Başkan konuşursa yemin ederim en büyük destekçisi biz olur. Ben olurum.
Mesela ben Sayın Aziz Başkan'dan şunu isterim.
Buyurun sen.
Ey Aziz Yıldırım, Allah rızası için şu anda muhtemelen evindesin ve dinliyorsun.
Buyurun.
Şu Denizli Fenerbahçe maçının üç gün öncesi diğer kulüp başkanı, devrin resmi insanları, belki Denizli başkanı şunu anlatmanızı çok isterim.
Heh.
Ve daha nice bildiğiniz şeyler. Çünkü hakikaten Sinan'ın dediği doğru. kırk yıldır bu iş yaptı.
Radar kondu. Aziz Yıldırım içeri alındı.
Şu anda Kulüpler Birliği'nde kelli felli adamlar Aziz Başkan'ın yaptıklarının en az on katını yaptılar. Radar o rastladı. O radar o rastladı. Yani açık her şey.
Radar değil. Kanun onun döneminde geldi.
Kanun onun döneminde geldi. Radar demeyelim. Kanun onun döneminde konuldu ama Aziz Yıldırım'ın bu dakikadan itibaren Türk futboluna yapacağı en iyi hizmet kimseye iftira atmadan, bildiklerini belli oranda kanıtlayabileceklerini, belli oranda ve makro şeyleri.
Yaşadıklarını anlatmasıdır.
Yani bu ülkede şampiyonluklar gitti geldi. Buna belki milli takım da dahil.
Diyarbakır Altay maçı dahil.
Yani Türk milleti anlasın ki çok kirli bir atmosfer vardı. Biz bunu söylüyoruz ama fazla da konuşamıyoruz. Karşımıza şak diye hukuk giriyor. Tazminatı geçiriveriyorlar adama.
Bir milyon trilyon.
Geçirdiler. Geçiriyorlar. Heh. Onun için, onun için Aziz Başkan çıkar bunları anlatır, anlatır, anlatır. Sonra da Yargıtay onarsa mecburen bırakıp gider. Bana kalsa Fenerbahçe başkanlığı bırakıp anlatsın bunları.
Hocam sen ama benim hissettiğim kadarıyla yani içindeki merhamet de duygusuyla, hakkaniyet ya da merhamet ya bu Yargıtay'ın
Ee,